Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyor. Arkadaşlar videolarımız biraz kısa sürüyor fark ettiyseniz. Çünkü grafik çizmesi o kadar zor değil. Bildiğimiz zaman hemen çiziyoruz değil mi? Şöyle yakınlaştım bakın. Şimdi biraz parçalı fonksiyon çizeceğiz. Bakın. Hmm, bir de asimtot varmış değil mi? Geldim ben bire bakın. Şöyle bir asimtot belirledim. Bu bir de asimtot var. Hatta biraz daha sola kaydırsam. Bakın bir de asimtotum var. Birden büyükken arkadaşlar beşmiş. Hmm. Ben y eşittir beş doğrusunu çizeyim bakın. Y eşittir beş doğrusu bu. Ben birden büyükken bakın şurada eşitlik olacak değil mi? Birden büyükken burada eşitlik olacak. O yüzden ben geleceğim bakın şu kısmını alacağım. Bu kısmı gitti değil mi? Güzel. Birden büyükken böyle. Birden küçükken bakın arkadaşlar x eksi iki. Ben x eksi ikiyi çizmek istiyorum bakın. Şu y eşittir x değil mi? Ben bu elemanı bakın tam iki birim aşağı alacağım. Bakın aldım şöyle. iki birim aşağı aldım. X eksi iki. Ne diyor arkadaşlar? X birden küçükken bakın ben bunu kullanacakmışım. Bakın burası açık aralık olacak. Şu kısmını kullanacaksam bakın şöyle çizdim. Şunu sildim bakın. Şu kısmı da benim işime yarayacak, tamam. Böyle çizilecek bu. Güzel. Bakın bu kez ikide asimtotum varmış. Şöyle. Şöyle çizeceğim. Şöyle bakın geldim ikide x eşittir. ikide benim asimtotum var, tamam mı? Y eşittir x'i çizin bakın. Bunlar arkadaşlar bir çizin bakın. Gelin. Eksi beşi çizdiniz böyle. Daha sonra yerleştiririz. Y eşittir x'i de çizelim şöyle. Y eşittir x doğrumda çizdim bakın. X ikiden küçükken y eşittir x'i kullandım. X eşittir. Bakın eşitlik var mı? Eşitlik yok. Şuraya bir tane daireni al. Şuradan devam ettir bak. Ne oldu? Devam etti böyle. İçi boşluk oldu. Daha sonra x eşittir ikiden büyükken bakın. Hem de eşitlik var bakın burada. Burayı doldurdum. Büyükken de şu ifadeyi kullandım. Anlaştık mı bakın? Benim parçalı fonksiyonum bu şekildeymiş. Güzel. Güzel bir fonksiyon. Şimdi üçte asimtotum varmış bakın. Şöyle çizmesem daha, şöyle çizsem daha güzel olacak. Bakın x eşittir üçte benim asimtotum varmış. Güzel. Y eşittir iki x diyor. Hmm. Bakın y eşittir iki x nasıl gelecek? Bir şu noktadan geçecek bakın. Şu noktadan. Daha sonra iki koyduğumda dört. Bakın böyle. Hatta şöyle şöyle geçecek değil mi? Geldim onu çizdim bakın. Şöyle çizdim. Bu ne? Y eşittir iki x mi? iki x'i çizdim bakın. X üçten küçükken ben bunu kullanacakmışım. Eşitlik olmadığı için bakın şu kısmı açık bıraktım. Daha sonra geldim şöyle çizdim. Tamam. Şu kısmı da sildim bakın. Şu kısım artık benim fonksiyonum. X üçten büyükken de y eşittir x artı üçü kullandım. Y eşittir x'i çiz gel. Bakın y eşittir x şu. Abartarak çiziyorum bakın. Ben bunu üç birim yukarı alırsam şöyle bakın üç birim yukarı aldım. Köşegenlerden geçmesi lazım. Bakın üç koy ne geldi? altı. üç koy ne geldi? altı. Bakın aynı noktadan geliyormuş. O yüzden bakın bu kısım dolu oldu artık. Ben daha sonra şu kısmını alacağım. Şu kısmını çıkardım. Bakın böyle bir fonksiyonmuş. Bakın parçalı falan değil. Bu birebir ve örten bir fonksiyondur. Anlaştık mı? Orası boşluk. Çünkü bakın üç koyun altı geldi. üç koy burada da altı geldi. Sağlıyor değil mi? Güzel. Güzel bir fonksiyon. Yine ikide asimptotum varmış. Şu asimptotu bir güzel bir çizeyim. Allah Allah, çizemedim. X eşittir ikide benim asimptotum varmış. Güzel. Hmm, y eşittir iki eksi x. Gel eksi x'i çizelim bak. Eksi x bu değil mi? Sen bunu diyor ki iki birim yukarı kaldır. Gel iki birim yukarı kaldıralım. Şöyle oldu. Ve diyor ki x ikiden küçükken bunu kullan. Eşitlik var mı? Yok. Eşitliğimi bakın boşluğu koydum. Şuradan devam ettirdim. Şu kısmı sildim. Tamam mı? Şu kısım benim sol kısmım. Şurası. Şimdi aşağı geliyorum bakın. X ikiden büyük eşitken bakın dört x hmm, güzel. Şuradan gidecek ve arkadaşlar şuradan gidecek. O fonksiyonu da bakın şöyle çiziyorum. Hatta biraz daha şuradan gelmesi lazım ki. Bakın şöyle bir fonksiyonummuş. Ha, ikiden büyükken de hatta bunu da uzatmam lazım arkadaşlar. Şöyle uzatmam lazım bakın. Hatta iki koyduğumda sekiz beş gelecek değil mi? Şurada beş falan gelecek arkadaşlar. Tam net çizemedim. Burada beş gelecek mesela. Orayı boyadım. iki koyduğumda beş geldi. Boyadım. Ve bunu çizecekmişim. O yüzden burayı boyadım arkadaşlar. Şöyle bir şey çizeyim. Yani burası daha net olsun. Hatta şöyle biraz daha dik olsun. Bu kısım da sağ kısmı. Şöyle yeşille boyasam daha güzel gözükecek. Burası sağ kısmı, tamam. Şu noktaları silsem daha güzel olacak. Güzel. Sıfırda asimptotum varmış. Sıfırda asimptotu böyle gösterebilirim. Hatta daha farklı bir renkle olabilir. Şöyle, ha şöyle göstersem hiç belli değil ki. Maviyle göstersem tam maviyle daha çok belli oldu. Sıfırın solunda x kare çiziyor. Bakın x kare neydi? Çizemedim ki. Bakın x kare böyle geldim. Buradan devam ettim ama x'in soluna bakın. Bunun solunda onu çiziyor. Sildim. Tamam mı? Solda sol kısmı buymuş. Peki. Sağında da y eşittir x eksi üç çiziyor. Bakın. Y eşittir x bu. Çizemedim değil mi? Y eşittir x bu. Ben bir yanlışlık yapıyorum. Ha şuradan geçecek. Pardon ya. Y eşittir x bu bakın. Ben bunu üç birim aşağı ötelersem bakın böyle olacak. Sıfırın sağında da bakın burada eşitlik yok. Burada eşitlik var. Ve ben şu kısmını alacağım bakın. Bu kısmı sildim. Sağ kısmı da böyleymiş. Bakın şurada dolu. Hatta siyahla yapayım, burası dolu. Güzel, bu da güzel bir fonksiyon. Hmm. Oo, güzel.
Şimdi bunu nasıl açacağız bakın. X ikiden küçük, eksi ikiden büyük, tamam mı? Birinci kısım. Bu da x büyüktür iki, x küçüktür eksi iki olacak değil mi? Eşitlik var. Eşitlik olduğu için bunları koydum. Peki. Asimptotlarımı çizeceğim bakın. ikide ve eksi ikide. Şöyle daha biraz sağdan ikide ve eksi ikide ve ikide. Peki. Bakın şu x eşittir eksi iki. Bu da x eşittir iki doğru. Peki. Şimdi iki ile bakın eksi iki arasında şu kısımda arkadaşlar x kare artı üçü kullan bakın. Ben x kare artı üçü şöyle çektim bakın. Ben bunu üç birim yukarı alacakmışım. Şöyle olacakmış. Ve şunları sileyim bakın. Şuradan geçecek. Bakın iki koydum. bir koyduğumda ne gelecek? bir koyduğumda dört gelecek. bir koyduğumda buradan geçecekmiş bakın. iki koyduğumda uçacakmış arkadaşlar. Şöyle gelecek yani. Daha farklı bir renk. Şöyle gelecek. Şöyle gidecek. Bakın ama eşitlik olmadığı için bakın şuralarda değerlerimi alamayacağım. Bakın açık olacak. Açık olacak. Anlaştık mı? Bakın x ikiden büyük eşitken eksi beşi kullan. Eksi beş nerede? Şurada. Eşitlik var. Bunu kullanacağım. Ve şunu şöyle çektim. Daha sonra x eşittir. Eksi ikiden küçükken yine eksi beşi kullan diyor. Yine eşitlik var bakın burada. Buranın da solunu yaptım. Vallahi çok güzel bir fonksiyon. Şöyle bir fonksiyonmuş. Bence güzel bir fonksiyon arkadaşlar bu. Hadi bakalım diğer videomuza geçelim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.